Başlayın kızlar. Dengede bardak oyunu Meva. Daha ilk baştan dokundun mu ikinci elle Meva? Dokunmadın tam, tamam. Devirmeden çok güzel. Beren devirdin. Sakin ol Beren. <laughs> Gitti zaten orası. Meva devam et. Elini kenara. Meva tek eli indir. Evet. Heh, arkaya al öyle sakla. Tamam. Devam, devam, devam. Çok acele ettim Beren. Devam bakalım. Biraz hızlanabilirsin Meva. Çok güzel. Sanırım çikolatayı alacaksın. Güzel. Bitti demeyi unutma. Tebrikler. Alkışlayalım arkadaşımızı. Birbirinizi tebrik edin kızlar.